Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Evet sevgili arkadaşlar, birçoğunuzun beklediği video nihayet karşınızda. Birçoğunuz soruyorsunuz. Yaz tatili boyunca sordunuz hocam, yeni sezona ne zaman başlıyorsunuz? Ders konu anlatım videoları ne zaman geliyor? Kitabınız ne zaman çıkıyor? Biz ne zaman ders çalışmaya başlayacağız gibi binlerce soru gördüm. Yorumlarda, mesajlarda, orada burada. Eyvallah. Sevgili arkadaşlar, size şunu söyleyeyim. Yeni sezona bu videoyla beraber artık vallahi başlıyoruz. Ve siz bu sezon var ya, eğer DGS, KPSS ve ALES'e çalışıyorsanız kendinize keyif ettiniz. Eyvallah. Niye? Çünkü arkadaşlar bakın, yeni arka plan sizler için yapmışım ha. İnanılmaz bir arka plan yapmışım. İnanılmaz, kendime yeni cihazlar almışım. Sizler için yeni bir kitap çıkartmışım. Arkadaşlar kitabımız geçen sene de vardı. Ondan önceki sene de vardı ama bu seneki kitabımız var ya, 2022 ve 2023 sınavları baz alınarak oluşturulan bir kitaptır. İnanılmaz güzel bir kitaptır ha. İnanılmaz, kendinize keyif ettiniz. Eyvallah. 2023 DGS, KPSS, ALES, TYT, MSÜ sınavları baz alınarak hangi konular önemli, hangi konular ÖSYM artık hangi konulara önem vermiyor, bunlara dikkat ederek tam sınav tarzında sorularla, konuyu kavratıcı örneklerle, konuyu kavratıcı klasik sorular ve sınav tarzı sorularla, mükemmel konu anlatım videolarıyla, mükemmel bir kitapla vallahi karşınızdayız. Eyvallah. Burada var ya, Van Gölü canavarı gibi hazırım. Van Gölü canavarı gibi dinamik, inanılmaz heyecanlı, inanılmaz istekli, inanılmaz arzulu bir şekilde karşınızdayım. Peki siz ne yapacaksınız? Biliyorsunuz 15 günde sıfır temel matematik kampını kendimi perişan ederek anlattım. Oynatma listesini yapmışım. Şu an zaten ekrana gelecek. 15 günde sıfır temel matematik kampını bitiriyorsun. Hocam benim temelim yok. Olabilir. Hocam valla ben ön lisans mezunuyum. Benim hiç matematiğim yok. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Abi başım gözüm üzerine. Ben dershaneyi senin evine getirmişim. Yani resmen sen kendi evine oturmuşsun. Ben sana bir dershane getirmişim ha. Yani evde dershane ah. Videolarını açıyorsun abi, temelin yok mu? 15 günde benimle birlikte sıfır temel matematik kampını bitiriyorsun. Oynatma listesini sana gösterdim. Videonun açılma kısmına da ekleyeceğim. Bak senden ricam ha. Sonra vay efendim benim temelim yok. Vay efendim ben hiçbir şey bilmiyorum. Yemin ediyorum olmaz. Eyvallah. 15 günde sıfır temel matematik kampını bitirdin mi? Sonra geleceksin, yeni kitabımız çıkıyor. Şu an ekrana geldi. Mükemmel bir kitap ha. O 15 günde sıfır temel matematik kampını bitirdikten sonra kitabını temin ediyorsun. İstediğin sitede de bulabilirsin. Eyvallah. KR Akademi ile anlaşmışız. KR Akademi bu kitabı çıkartıyor. Eyvallah, bu sene ben yayın eviyle anlaşmışım. Artık tek başıma da değilim.
Sizlerin hizmetinizdeyim. Dershaneyi sizin evinize getirmişim. Siz var ya artık kendinize keyif etmişsiniz ha. Ben öğrenciyken var ya böyle bir hizmet bana sunulsa yemin ediyorum filozof olmuştum şu an. Eyvallah. Arkadaşlar kitabı temin ediyorsunuz. Ha hocam benim temelim var. Abi o zaman 15 günde sıfır temel matematik kampı gerek yok. Kitabı temin ediyorsun, geliyorsun, açıyorsun, oynatma listesini yapacağım ve benimle birlikte başlıyorsun. Kitabı baştan sona kadar bitirdiğinde bütün matematik konularını mükemmel detaylı bir şekilde tam sınav formatında bitiriyorsun. Hangi konular? Hocam sizin eski oynatma listeleriniz de vardı. Siz eskiden de matematiği anlatmıştınız. Ey evet, ben de bunu biliyorum. Ama 2023 sınavlarına bakarak artık ÖSYM hangi konular önemli, hangi konular önemsiz, bunu video anlatım sırasında her sene biz konuları anlatıyoruz. Diyoruz bakın artık bu konular önemli değil, bu konular önemlidir. Bunlar bak bunlar çok geliyor. Bu soru tipi geçen sene geldi, ondan önceki sene geldi, bu sene de gelmesini bekliyoruz ya da bu gelmiyor artık. Bunlar önemlidir. Yoksa ben nedir yani, ben kendime işkence mi çekeyim? Yaklaşık 200 tane konu anlatım videosunu çekeceğim. Kendimi senin için perişan etmişim. Sen de ne yapacaksın? Kitabı temin edeceksin, geleceksin, benimle birlikte bütün konuları bitireceksin. Senin için var ya oynatma listesini yapacağım. Senin için ders çalışma programı yapacağım seviyelere göre. Senin için var ya rehberlik yapacağım. Senin için motivasyon yapacağım. Senin için ben burada kendimi kör edeceğim ha. Kendimi perişan edeceğim. Ah, sen yeter ki kazan. Heyecanla bekliyoruz. Önümüzdeki 2, 3, 4 ya da 5 gün içerisinde kitabımız bütün sitelerde olacak. Ben de önümüzdeki 2, 3 ya da 4 ya da 5 gün içerisinde, maksimum 5 gün içerisinde konu anlatım videolarına başlıyorum. Zaten kitap çıktığında kitabın tanıtımını da yapacağım. Yani var ya hiç kendini yalnız hissetme. Bazıları böyle video izliyor, diyor ki iyi de bu nerede? Şu nerede? Kitap nerede? Video nerede? Abi seni yönlendireceğim. Sadece takipte kal. Bu arada bak abone ol. Orada abone ol tuşu var. Ondan sonra iki tane parmak var. Biri AB ile böyle böyle. Abuna tıkla, like, yani videoyu beğen. Zil var, bir tane zil işareti. O zile tıkla, zilini aç. Ben bir şey paylaştığımda sana bildirim gelsin. Çünkü insanız, bazen dalabiliyoruz, gidersin bilmem ne falan. Birden tak diye bir zil sesine basmışsın, sana bildirim gelir, kendine keyif edersin. İnanılmaz mükemmel bir sezona başlıyoruz. Kendimize keyif edeceğiz ha. Yemin ediyorum hem eğleneceğiz hem matematiği keşfedeceğiz. Bu sene mükemmel kamplar geliyor arkadaşlar. Konu anlatımı bitireceğim. Tekrar kampları gelecek. Soru çözüm kampları gelecek. Seri denemeleri gelecek. İnanılmaz şeyler yapacağım ha. İnanılmaz şeyler. Sen sonuna kadar beni gerçekten takip edersen, azimli olursan, istikrarlı olursan, sonuna kadar mücadele verirsen, geçen yıllarda kazanan 10 binlerce insan gibi sen de kazanacaksın. Bu kanal sayesinde 10 binlerce insan kazandı. Ve bunlardan biri bu sene sen de olabilirsin. Ben istiyorum ki seneye üniversiteli ol. KPSS'ye çalışıyor musun? Vallahi doğru adresesin. Kendine keyif etmişsin. Senin evine dershane getirmişim ha. Otur bu kanalda çalış. Sen var ya filozof olacaksın. Sevgili arkadaşlar şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Gerçekten ben de çok heyecanlıyım. Bu videoyu da tamamen doğaçlama çektim sevgili arkadaşlar.
Yeni sezon hepimize hayırlı ve uğurlu olsun. 2-3 gün içerisinde sizlere rehberlik adına videolar paylaşacağım. Ders çalışma programları yapacağım. Seviyelere göre ondan sonra derslere başlayacağım. Başlamadan önce de beni nasıl takip etmeniz gerektiğini, kitabı nasıl değerlendirmeniz gerektiğiyle ilgili ve videoları günlere göre nasıl bölmeniz gerektiğiyle ilgili her şeyi en ince detayına kadar anlatacağım. Eyvallah. Şimdilik kalın sağlıcakla. Kafanızdaki düşünceleri de merak ediyorum. Şu videoya da birer tane yorum yapın ki ben de o yorumları okuyayım. Ona göre sizlere video yapayım. Eyvallah. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Seviyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.